Beni izleyen herkese merhabalar. Bugün yarım saatte kolayca hazırlayabileceğiniz nefis bir tarifle geldim. Borcamda kolay kumpir hazırlayacağız birlikte. Tarifimiz için altı adet orta boy patatesi haşlayıp kabuklarını soyduktan sonra uygun bir kaba alalım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tuz ilave edip henüz sıcakken hiç pütür kalmayacak şekilde ezelim. Patatesler sıcak olduğu için kolaylıkla ezilecektir. Üzerine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ve iki yüz gram kadar da kaşar rendesi var. Onları ilave ediyoruz ve kaşarlar patateslerin içinde eriyinceye kadar ezmeye devam ediyoruz. Patateslerin sıcak olması bu noktada da çok önemli arkadaşlar. E, kaşarların erimesi açısından. O yüzden patateslerimizin muhakkak sıcak olması gerekiyor. Evet, kaşarlar patatesin içinde iyice eridi ve güzel bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Artık kumpirin tabanı hazır. Bu aşamada büyük boy kare borcam kullanacağız. Patates püresini borcama aktarıp iyice yayalım. Ve üzerine spatula yardımıyla düzeltelim. Ve artık diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Bundan sonrası aslında tamamen damak tadınıza kalmış. İstediğiniz şekilde çeşitlendirme yapabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi mantar kullandım. Konserve mantar kullandım. Ama eğer elinizde konserve mantar yoksa e, limonlu suda haşlayıp da hazırlayabilirsiniz. Evet, biraz garnitür ilave ettim üzerine. Miktarlarını da kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, haşlanmış mısırımız var. Onu da ilave ediyoruz. Yeşil zeytin ilave ettim. Evet, küçük küçük doğradığımız siyah zeytinlerimiz var. Onları da ilave ediyoruz. Kapya biber ve sivri biber de kullandım arkadaşlar ben. Çok yakışıyor kumpire. Tavsiye ediyorum. Ee, siz isterseniz sosis, salam da ekleyebilirsiniz. Onlar da çok yakışır kumpire. Ve iki yüz gram kadar kaşar rendesi var. Onu da üzerine ilave ediyoruz. Ve önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derecelik fırında kaşarlar eriyip kızarıncaya kadar pişiriyoruz.
Evet, artık kumpirimiz hazır. Servisini yapabiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğeni tuşuna, başka böyle tarifler görmek istiyorsanız abone ol tuşuna basıp bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.